Tamam, çeviriyorum.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Bakalım ne yapacaksın.
Çok hızlı ya.
Daha ne kadar çok hızlı yapacağım.
Ya bu kadar.
Sen de yani. Yapıyoruz işte. Yetmiyor mu?
Biraz daha yap, biraz daha.
Allah Allah.
Ya ben olsam çok hızlı yaparım.
Daha başka... He tabii canım. Daha başka şeylere bakarız. Orada başka şeylere döneriz. Ha? Sonra inince başım dönüyor değil mi İra? Ha?
Ay şu anda çekilir başlanır.
Ha? İneyim mi?
Yok yok yok.
<laughs> İnmeyeceğim mi?
Hayır. Başka ben.
Azıcık da kaydıraktan kay.
Böyle ayakta dursam mı?
Ne? Ayakta dursan düşer. Hadi dik dön.
Hadi dur.
Ne?
Yok yok. Yok yok yok. Şöyle şurada dursam.
Ne yapacaksın?
Hadi.